Evet, yeni bir canlı yayından herkese merhaba. Başlıktan da anlaşılacağı üzere yastık kirişlerimiz ve nervür kirişlerimizin imalatı tamamlandı. Merdivenlerimizin donatıları da tamamlandı. Şu an straforu yani köpüğü asmolenimizi bekliyoruz. Burada 1 metre uzunluğunda 50 santim genişliğinde 25 santim yüksekliğinde straforlar kullanılacak. 10 santim de bunların üzerinde genel döşemede plağımız var. Yastık kirişlerimiz 60'a 35, 70'e 35, 80'e 35. Nervür kirişlerimiz 15'e 35 ölçülerinde. Şimdi burada neler yapılacak arkadaşlar? Şu an tabliyenin üzerinde olan iki tane elektrikçimiz var. Proje hemen şurada. Burası otopark. Yani burada aydınlatmalar olacak. Aydınlatma boruları olacak. Haliyle altı otopark olacağı için otoparkın aydınlatma elektrik boruları burada döşenecek. Yani burada normal dairelerde olduğu gibi teferruatlı bir elektrik işçiliği olmayacak. Straforlardan önce elektrik borularının yapılması daha mantıklı. Çünkü straforlar geldiği zaman boruları yürütmek için elektrikçi delik arayacak, sağdan soldan geçecek, straforlar parçalanacak, ortalık kirlenecek. Bu yüzden elektrikçinin kirişler bittikten sonra döşemeye başlamadan önce ve straforlar serilmeden önce asmolen döşemelerde döşemeye girmesi her zaman mantıklı olandır ve yapılması gerekendir. Bunları niye anlatıyorum? İş takibiniz, iş bilinciniz bu şekilde olsun. Doğrusu olan budur. Bu yüzden bir video çekiyorum. Aynı zamanda bu canlı yayını yapmamdaki amaç asmolen döşemedeki şu temiz işçiliği, net görüntüyü görmenizi istememdi. Ben bunlarla ilgili zaten video çektim ama bunlar 10 gün sonra veya 2 hafta sonra yaklaşık olarak sizlerle birlikte olacak. Şu an sıcağı sıcağına burada neler yaptığımızı sizlere göstermek adına şu paspaylarımıza bakın arkadaşlar. Bunların altına biz 2,5 santim yüksekliğinde mermerlerimizi koyduk. Gayet nizami, güzel, böyle beyaz beyaz nokta nokta şeklinde hepsini görebilirsiniz paspaylarımızı. Şu an işçilik gerçekten çok güzel oldu. Bu yüzden sizlere canlı yayında bunu gösterdim. Gelen yorumlar var mı? Hacı teşekkürler, sağ ol. Metin sağ ol, güzel görünüyor. Aynen güzel görünüyor. Benim de başından beri zaten üzerinde durduğum bir işçilikti bu.
Yani şöyle söyleyeyim sizlere, işi gösteren her zaman gerçekten temizliktir. Temiz olduğu zaman yaptığınız iş hangi iş olursa olsun güzel görünüyor. Şöyle sizlere göstereyim bakın detaylı. Şu kutucuklar görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar hep birebir asmolen olacak. Biz burada ne yapacağız? Daha önceki videolarımda söylemiştim yine. Buraya 1 metre uzunluğunda ve 50 santim genişliğinde şöyle iki tane yan yana koyduğumuz zaman burası 1 metrekare bir asmolen alanımız oluşuyor burada. Köpüklerimizi bu şekilde dizayn edeceğiz. Bakın her yer böyle kare kare, kutucuk kutucuk kutucuk. Hem Y ekseninde hem de X ekseninde nervür kirişlerimiz fazlasıyla var. Bütün bunlar yastık kirişlere biniyor. Yastık kirişlerimiz de mesnet bölgelerinde olan kolonlara, perdelere biniyor ve böyle bir statiği çözüyoruz burada. Evet, temizlik ve düzen olduğu zaman böyle kaliteli bir iş metin ortaya çıkıyor. Ben şu an memnunum. Yapılan işten gayet memnunum. Piyasanın bana göre gerçekten üstünde bir işçilik olduğunu düşünüyorum. Kolay gelsin şef. Asmolenle mantar plak döşeme fark nedir? Maliyet taşıyıcılık açısından. Süzgeç ve şaft yerleri belli mi şefim? Hacı, süzgeç ve şaft yerleri derken şaft yerlerimiz zaten belli bak. Şaft yerlerini göstereyim sana. Bak şurada mekanik tesisatla elektrik tesisatının şaftı var. Bunu biz duvar ördüğümüz zaman ortadan ayıracağız. Aynı şekilde simetrik burada da var. Şu köşedeki şaft ayrı bir şey. Bu otoparktaki havalandırma için buraya 2 metre yüksekliğinde bir duvar ördüreceğim. O şu an sadece 2 tane şaftımız var. O süzgeç vesaire senin dediğin pis su boruları, yağmur su iniş boruları falan onlar daha sonra. Bir kabamız bitsin, duvar imalatını bir yapalım. Duvar imalatı yapıldıktan sonra elektrikçiyle tesisatçı yani mekanik işler için buraya ustalar girecek. Orada yani o işlere daha var. İlk önce bir duvarımızı falan örelim. Şu Nihat Bey'in sorusuna gelelim. Asmolen mantar plak döşeme arasındaki fark nedir? Nihat Bey, biz bunları daha önce yine konuştuk. Yine anlatayım sizin için. Bizim şu an burada yaklaşık bir dönüm yani 1000 metrekare bir döşememiz var. Burada şu an 25 tane kolon ve perde var. Yani az. Gerçekten az. Şu açıklıklara bakın Nihat Bey. Açıklıklar çok fazla, görüyor musunuz? Bakın şu açıklıklara bakın. Fokus yapıyor. Bakın Nihat Bey, şuradaki açıklığa bakın. Açıklık çok fazla. Bunları siz plak kirişle geçemezsiniz diye düşünüyorum. 10 senedir piyasanın içindeyim. Maksimum demeyeyim de yaklaşık 6 metre, 6-6,5 metre uzunluğunda kirişler görmüşümdür. Ama asmolen döşemenin şöyle bir ayrıcalığı var.
Büyük ve geniş açıklıkları geçmek için genelde asmolen döşeme tercih ediliyor. Bunun da sebebi yastık kirişlerimiz var şu şekilde. Bunların arasında sıkça olan şu nervür kirişler. Yani siz döşemede sallantıyı ve buradaki deplasmanı azaltıyorsunuz. Bu yüzden asmolen döşeme tercih ediliyor. Ha şöyle söyleyeyim. Burada plak döşeme tercih edilseydi 25 olan kolon sayısı belki 30-35 olacaktı. Bu şekilde bir plak kirişle geçilecekti. Avantajları, dezavantajları derken avantajları binada ne kadar az kolon sayısı şeklinde bir cümle kurmayayım. Statik olarak bunun statiği zaten çözüldü. Bu bina ayakta durabiliyor ama binada gerçekten de ne kadar az kolon olursa siz taşıyıcı sistemi ne kadar az sayıda kolon üzerine oluşturursanız mimari olarak odalarınızın şekli, dairelerinizin şekli gerçekten daha güzel görünecektir. Asmolen döşemenin bir diğer avantajı odalarınızda, dairelerinizde tavana baktığınız zaman kiriş görmeyeceksiniz. Düz bir tavan elde edeceksiniz. Bana göre diğer bir avantajı ısı ve ses yalıtımı açısından burada 25 santim yüksekliğinde bir strafor kullanıyoruz. Isı ve ses yalıtımı açısından üst katınızda çocukların koştuğunu ettiğini düşünün. Bunu evlerimizde, binalarımızda birçok kez bu problemle karşılaşıyoruz. Plak kirişe göre gerçekten kesecektir. Dezavantajı nedir diye soracaksanız çok maliyetli. Gidecek demir sayısı olsun, demir adedi olsun, demir kilo olarak düşünün. Ton olarak biraz daha maliyetli. Aynı zamanda burada kullandığınız sizin asmolenler yani straforlarınız, bunlar da size bir maliyet getiriyor. Sonuçta petrol ürünü bunlar. Dolar bazlı. Bu yüzden ekstra bir maliyet getiriyor size. Dezavantaj olarak da bunları söyleyebiliriz. Avantajları da var, dezavantajları da ama bunlar maddi şekilde ve çok da böyle taşıyıcı sisteme etki edecek bir avantaj, dezavantaj şeklinde düşünmeyin. Sonuçta bu proje çiziliyorsa bu bina çökmeyecek. Buna göre hesap kitap yapılıyor. Nasıl bir döşeme türü istiyorsanız statikçinizle veya mimarınızla görüşüyorsunuz. Ona göre bir dizayn yapılıyor. Olay tamamen bu. Yani asmolen döşeme çürüktür, çöker, plak döşeme, plak kirişli döşeme daha iyidir şeklinde böyle bir cümle kurulmaz. Bu tamamen zaten yanlış ve saçma bir cümledir. Her şekilde istediğiniz döşemeyi oluşturabilirsiniz. Ona göre adam size gerekli demirlerle, gerekli ölçülerle, gerekli hesaplarla bu binayı size yapacaktır. Ona göre bir proje hazırlayacaktır. Bu şekilde bir mantıkla düşünelim.
Bina kaç katlı? 10 katlı Mustafa. Her kattaki döşeme asmolen mi yoksa karma döşeme? Yok, karma döşeme değil. Karma döşeme benim ince işçiliğini çektiğim kanalımda videolar da var. Orada mesela otopark ve dükkan katı asmolen çözülmüştü. Üst katlarda plak kiriş vardı. Buranın hepsi asmolen döşeme. 10 katlı bir bina var burada. Nihat, ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Size de kolay gelsin. Olay bundan ibaret. Asmolenlerimiz gelecek. Onların dizilişini de göstereceğim sizlere. Şu merdivenlerin donatılarını çekerim. Merdivenlerde çok bir espri yok. 12'lik düşey donatılarla aralıklarını buradan görebiliyorum. Yaklaşık 5 santim 6 santim arayla 12'lik demirler geçilmiş. Bunların yatay demirleri 8'lik. Klasik bir merdiven donatısı. 12'lik demirler sağınlığa kadar, şuradaki kirişe kadar uzatılmış, bindirilmiş. Böyle bir taşıyıcı sistem, taşıyıcı bir merdiven oluşturulmuş. Beton hangi gün atılacak? Metin, beton konusunda sabah söyledim. Pardon, sabah görüştüm. Beton konusunda şu an bir netlik yok. Normalde şu an burada demircilerimizin işi genel olarak bitti. Sadece 20 santim arayla 8'lik demir, döşeme demirlerini atacağız. Straforu bekliyoruz işte. Kalfanın da kalıpçıları başka yerde çalışıyormuş. Şu an hiç buraya adam veremem diyor. Ufak tefek şurada demircilerin işi var. Yani cumaya kadar bence buranın betonunun yetişmesi mümkün diye görülüyor. Ama büyük ihtimal cuma ya da cumartesi dökülür gibime geliyor. Şefim, asmolen döşemelerde altı kadar müsaade var diye biliyorum. Asmolen döşeme altı kadar Mustafa şeyini bilmiyorum. Sağımda solumda civarımda asmolen döşemeler, asmolen döşemeli binalar var 10 katlı. Hatta sayayım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 katlı binalar var. Yani sonuçta bunlar projeler çizildiği zaman belediye ve yapı denetim tarafından onaylanıyor. 6 kat diye bir müsaade var diye öyle bir şey hiç bu zamana kadar duymadım. Yanımda emsal binalar var çünkü. Yapılabiliyor demek ki. Şefim, bu otopark yönetmeliğiyle bilginiz var mı? Konu dışı oldu ama. Otopark yönetmeliği ya takip ediyorum şimdi, ben mimar değilim. Genelde bununla proje müellifleri kişiler ilgileniyor. Ona göre çünkü siz bir proje sunacaksınız. Otopark yönetmeliği bayağı bir değişiyor. 3 ayda bir, 4 ayda bir. Benim de ilgi alanım değil, pek bilmiyorum. Ama yeni otopark yönetmeliğinde bildiğim bir şey var. Elektrikli araçlar için herhalde. Her daire için mi, her kat için mi bir tane elektrikli araç için yer mi, sayı mı ne, öyle bir şey isteniyormuş. Yani bilmiyorum, soruna öyle bir cevap vereyim. Çünkü saçmalayacağım şimdi. Çok da saçmalamak istemiyorum.
Aynen Mustafa, 6 kat kadar müsaade var. Öyle bir şey yok. Hemen civarımda çünkü 9-10 katlı dediğim gibi asmolen binalar var. Yani çözdükten ettikten sonra asmolen yapıya karşı da böyle insanlarda yok depremde dayanıksız vesaire böyle çok bir görüş var gibime geliyor ama çözüldükten sonra hesabı kitabı doğru yapıldıktan sonra asmolen döşeme ile 10 katlı binalar yapabilirsiniz. Mümkün. Yapacağız. Ben de hacı diyorum, ben şantiyedeyim genelde. Böyle proje tarzı, şu tarzı, o tür işlerle hiç ilgilenmiyorum, uğraşmıyorum. O yüzden yönetmelikleri ben de takip edemiyorum, bilmiyorum. Yani yapı denetim büyük ihtimal biliyordur. Ama bizim projemiz tabii çok önceden oluşturulduğu için, onaylandığı için projede ne yazıyorsa, ne yapılıyorsa biz ona göre devam ediyoruz. Onun dışında başka hiçbir bilgim yok. Projede ne varsa onu uygulatmaya çalışıyorum. Ne eksik ne fazla. Benim görevim şu an burada bu. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Bu canlı yayınımız da bu kadar olsun arkadaşlar. Yarın şey videosu gelecek. Şu kalıp döşemesi, asmolen döşeme kalıp videosu. Birinci bölümünü sizlere yapmıştım. Yüklemiştim. İkinci bölümü biraz daha can alıcı olacak. Bu artı bir kotu ile ilgili de hemen şöyle söyleyeyim. Bak artı bir kotunda bunun ismine isterseniz artı iki kotu deyin, artı üç kotu deyin. Bu 1, 2, 3 sayılara, rakamlara hiçbir şekilde bunlara takılmayın. Tamam mı? Sizlerden bunu rica ediyorum. Biz mesela burada 2.65 kotumuz vardı. 1.65'imizi bir kere her yere temiz dağıttık. Geriye 1 metremiz kaldı. O 1 metreyle rahat çalışalım diye bu şekilde bir işlem yaptık. Mesela hemen şurayı da kısa geçeyim. Bak şuralarda plak kirişimiz var. Şu bizim plak kirişimiz, görüyor musunuz? Asmolen değil. Burada merdiven sahanlığı ve asansörün olduğu bölüm var. Buralar komple kirişle geçilmiş. Burada mesela ne? Burada da 2.50 kolonlarımızın ve perdelerimizin, şunların 2.50 yüksekliği var. Çünkü burada 50 santim yüksekliğinde kirişimiz var. Burada mesela aldığımız bizim kot neydi? Şöyle söyleyeyim size, 1,5 metre aldık. Niye? 2,5 metre kolonumuz var. Geriye kalan 1 metre ile rahat çalışalım diye. O şekilde yani rakamlara, isimlere kesinlikle takılmayın. Bu asmolen döşemenin ikinci bölüm videosunu yarın, ne salı? Evet, yarın yükleyeceğim bunu. Daha düzenlemedim ama düzenleyeceğim. Burada en önemli konu şu mahyalarımızı, pardon mahyalarımızı değil, ızgaralarımızı şantiyelerde zaten görürsünüz. Bu yeni yapılan bir uygulama değil. Bu ızgaraları ipe alıyorsunuz. Neden ipe alıyorsunuz? Dünkü videomun girişinde sizlere şöyle bir metin yazdım. Şimdi biz burada endüstriyel kalıp, mesela buna örnek verebilecek olursak doka. Böyle inşaatlarda, şantiyelerde sarı sarı görürsünüz. Bunların ölçüleri hep nizamidir. Ama bizim şantiyemizde birden fazla kereste kullanıldığı için kimisinin 5'i 10'lardan bahsedeyim mesela. 10 santim gelen var, 9,5 santim gelen var, 9 santim gelen var.
Bunlar siz keresteciden bunları satın aldığınız zaman 5'e 10 olarak satın alıyorsunuz ama bunlar şantiyeye geldiği zaman 4.5'a 9.5, 4.6'ya belki 9.6 bu şekilde. Arada hep yükseklik farkları vardır. O yüzden siz döşemenizdeki ızgaraları hep ipe almak zorundasınız. Çünkü şantiyenizde sağınızda birden fazla ölçüde kereste vardır. İkinci bölümde bunların ipe alınmasını göstereceğim sizlere. Ve otoparkta teleskop dikmelerimiz var. Bunların ara mesafeleri nasıl olmalıdır, nasıl etmelidir? Mahyaların ve ızgara aralıklarının sizlere ölçüsünü birinci bölümde gösterdim. İkinci bölümde biraz daha böyle yine teknik konulara, detaylara gireceğiz. Üçüncü bölüm büyük, büyük ihtimal çekmem, hazırlamam. İkinci bölümde hepsini kapatacağız, anlatacağız. Böyle hep mantıklı şekilde, düzenli bir şekilde gideceğiz. Takip ederseniz bu videoları, şantiyeye girdiğiniz zaman, bu işe başladığınız zaman nasıl yapıldığını, nasıl yapılacağını tüm detaylarıyla benim kanalımda bulabilirsiniz. Zaten ben sizlere bunları tek tek, kalem kalem, detay detay hepsini gösteriyorum. Benim burada mesela 10 katım var. Bir katta neler yapılıyorsa geri kalan 9 katta da aynı işlem sırasıyla yapılacak. O yüzden kanalımda topluluk sekmesindeki fotoğrafları ve kanaldaki videoları çok dikkatli izleyin, inceleyin. Aks çakmadan tutun, kolon aplikasyondan tutun. Ben sizlere hepsini, bu iş Hakkari'de de bu şekilde yapılıyor. İstanbul'da da bu şekilde yapılıyor. Ankara'da da bu şekilde yapılıyor. Hepsini ben sizlere burada kalem kalem, detay detay gösteriyorum. Bu inşaatımız bu şekilde tamamlanacak. Bir katta neler yapıldığını ben sizlere hepsini gösteriyorum. Çok rahat anlayabilirsiniz. Hepsini öğrenebilirsiniz. O yüzden kanalı sadece takip etmeniz, videoları izlemeniz ben yeterli diye düşünüyorum. Strafor asmolen yangın yönetmeliğine uygunluğu nedir? Yavuz Mete. Şimdi alçı diye bizim bir malzememiz var ya, alçı yanmaz müdür. Alçı hiçbir şekilde yanmaz. Biz tavanlarımıza alçı çekeceğimiz için bunlarla ilgili en ufak bir detayın olmasın, en ufak bir şüphen olmasın. Asmoleni böyle buraya geldiği zaman, hatta asmoleni ben sigara içmiyorum, kullanmıyorum da arabada çakmak var, onu alırım, kullanırım. Şu straforu alayım da şöyle bir yakayım şurada, bakayım tutuşuyor mu yoksa eriyor mu? Bununla ilgili de birçok yazı ve video bulabilirsiniz. Hatta onu da bana hatırlatın, yorumlara falan topluluk sekmesinde yazın da. Çünkü videoları yorumlara kapatıyorum veya başka videolara yorum yazabilirsiniz. Ben de unutmayayım. Şuraya asmolen geldiği zaman bir tanesini çakmakla yakayım. Yanıyor mu, tutuşuyor mu onu hem sizlere göstereyim. Bunun dışında dediğim gibi alçının yanıcı özelliği yoktur. Biz tavanlarımıza, kanalımda ince işlere dair videolar var. Tavana dahi kaba karışık saten atıyoruz. Yani alçı atıyoruz bu şekilde. Buradaki uygulamamız da yine böyle olacak. Alçı yanmayacağı için yangına karşı hiçbir sıkıntın, kafanda tereddütün olmasın. Şefim, donatı ve beton metrajından ne kadar fire hesaplıyorsunuz? Ufuk Kuzu.
Donatı ve beton metrajından ne kadar fire hesaplıyorsunuz? Şimdi şöyle söyleyeyim sana, açık açık konuşayım. Bizim buraya bir tır yaklaşık 12 bağ demirimiz geliyor. Ortalamada bir bağ yaklaşık 2,5 ton civarında falan geliyor. Beton metrajında fire hesaplıyor musunuz? Öyle kafamdan hesapladığım bir şey yok. Mesela şöyle söyleyeyim sana. Benim burada 1000 dönüm yani bir dönüm 1000 metrekare döşeme alanım var. 35 santim burada asmolen döşeme gösteriyor. Ben bunu mesela 0,27 ile çarpacağım. Yaklaşık buraya isteyeceğim beton metrajı 270 metreküp olacak. Artısı eksisi ne olur? 275 söylerim, 270 söylerim, 265 söylerim. Santral kapanmayacağı için o yüzden son arabayı isteyebilirim. 4 metreküp isterim. Yani 5 metreküp isterim vesaire. Fazla da gelmesini istemiyorum. Santral akşam kaldığı zaman 1 metreküp beton da 1 metreküp betondur. Kimse zarar etmesin. İade alamıyorlar bazen. O yüzden o betonunuz çöp oluyor. Dökebilecek bir yer yok. O yüzden yani minimumun 270 ise 265 söylerim. Belki 200, 260 söylerim. Yiyeceği yere göre değişiyor. Mesela şuralarda bizim plak döşemelerimiz var ya. Buralar biraz daha az yiyecek. O yüzden ama yine de 265-270 falan söylerim. Donatıyı da dediğim gibi hesaplamıyorum. Aynı ama şu demirci ile birlikte ayrı bir donatı videosu çekeceğim. Projesine göre değişiklikler gösteriyor ama şuraya kaç ton demir gittiğini ben sizlere daha sonra bir video olarak yapmayı düşünüyorum. Başka Mustafa şefim çok şey öğrendim. Öğreniyorum senden, Allah razı olsun. Hakkını ödem. İşin gücün rast gitsin. Sen de işin gücün rast gitsin. Ya bir işi yapıyorsak hangi işi yaparsan yap, çöpçü de olsan, mühendis de olsan, doktor da olsan elinden geldiğinin en iyisini yapmaya çalışacaksın. Mantalitemiz bu olmalı. Geçen biri sormuştu. Bak gözüme takıldı. Şu bacanın olduğu yerde canlı yayında zoom yapılıyor mu? Ha, yapılıyormuş. Yeni yeni şeyler öğreniyorum. Şuraya ayrı bir demir donatı montajı bir şey yapacak mısın diye bir arkadaşım sormuştu. Bak ben burayı yeni gördüm. Demirciler buraya çapraz bir tane şu perdenin üzerindeki kirişe bindirmişler. Bir de perdeye bindirmişler. Burası yarın öbür gün parçalanmasın etmesin sallanmasın diye bak şuraya bir tane ekstra ilave demirciler donatı atmış. Bizim demircimiz Hasan abi. Adam gerçekten işinin yani ehli, gerçekten usta, iyi iş yapıyor. Oraya ayrıyeten inisiyatif almış. Şuraya çapraz bir tane kiriş oluşturmuş. Güzel bir uygulama. Tebrik ediyorum. Görüşürüz şefim. Kolay gelsin. Emeğinize sağlık şefim. Görüşürüz. Tamam, görüşürüz arkadaşlar. Yine 5 dakikalık 10 dakikalık canlı yayın yapacaktım. 21 dakika olmuş. Yine devam edeceğiz. Görüşeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.